Evet, hazır şeker etkinliği varken şuradan bir tane çark çevireyim. Hey, siz çevirdiniz mi?
Şeker etkinliği.
Aa, para geldi gele gele ya, şaka gibi.
Bana da para geldi.
Hop. Ne yapıyorsunuz bakayım?
Moni abi çark çeviriyoruz. Sen de çevirsene.
Aa, yirmi beş K'yı ne yapayım ya? Bende on milyar var. <laughs>
Oo baba baba babama bak.
Ben de bir çevireyim bakalım.
Çevir bakalım, çevir.
Hop çevirdim.
Hmm, bakalım güzel bir şeyler gelecek mi? Moni bak bende ne var?
Ne varmış bakayım?
Ne var?
Bak şimdi bunu böyle koyuyorum masa.
O ne?
Aa, olmadı ya.
Alın lan alın, bende de var. <laughs>
İnanamıyorum. Tamam, güzel bir şeyler bekleyelim şimdi. Bakalım ne gelecek.
Oha, efsanevi gelmiş.
Neyse, benim zaten onlara ihtiyacım yok arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ya gelmesene sen, gelme.
Bana da göster.
Siz gel git gidin
Bana da göster ya.
Bize de göster.
şuradan. Ya gidin.
Oha, brain rotlarına bakın. Lia'nın brain rotlarına bakın.
Hayır, kilitledim.
Yuh.
Aç şu kapıyı aç.
Evet arkadaşlar, size bunu gösterecektim. Garipus Medusi aldım. Lavakka Saturna Saturnita aldım. Ve Los Trallaleritos aldım. Bak bunlar kayıp tralalero bebekler. Bir tane de.
Arkadakine bakın. Saniyede iki buçuk milyon veriyor.
Evet.
Yuh yuh.
Şaka yapıyorsun.
Nereden buldun bunları kızım?
Lavakka Saturna Saturna. E, oynadım baba. Kastım bunları. Şunlara bakın ne kadar güzel değil mi?
Ne olur, ne olur bize de ver bir tane.
Nasıl ya, size de vereyim?
Yok artık.
Gidin şuradan, gidin.
Yok. Aa, aa, Lia lütfen. Bir kere.
Lia abla bize de ver, evet bize de ver.
Bir kere.
Hayır vermeyeceğim. Bakın gidin buradan. Beni sinir etmeyin. Çıkın şuradan, gidin. Bak sinir etmeyin beni.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Ne olur bir tane, ne olur.
Of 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 of, şu paralara bak arkadaşlar, dört milyonum var. Moni niye burada bekliyorsun? Git şuradan.
Çocuklar buraya gelin. Çocuklar çabuk yanıma
Ha,
Ne oldu Moni?
gelin.
Söyle söyle söyle.
geldim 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 geldim.
Herkes yanıma gelsin.
Ne oldu ya Moni abi?
Birazdan Roblox'a bak, birazdan Roblox'a kapısını açıyorum ve herkes en iyi bir hani şey petlerinden alacak, tamam mı?
Tamam
Hepsinden en iyi
O ben de
Hayır.
tamam hadi aç
brainrotları alacak.
ben de onu tuzakla tutayım burada.
bakalım.
Hadi bakalım.
Duydum bak, duydum. Yapma Moni, Moni yapma. Yapma.
Hop, yapıştırın Lia'ya tokatı, yapıştırın.
Hayır.
Yapıştır.
Saldırın.
Yapıştırın, sağ alın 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 alın.
Hayır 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 ya yapma.
Alın
İyice
Al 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 al.
alın.
alacağın olsun baba. Baba çık şuradan, çık.
Git bakalım buradan. Hadi Lia, hadi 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 hadi.
Ya Moni ya, her şeyimi
Bir tane çalıyorum.
Alın alın alın, çabuk alın çabuk
çalıyorlar.
Hop çaldım gidiyorum.
alın çabuk alın.
Çaldım çaldım çaldım. <laughs>
Bütün brain rotlarım
İşte bu be.
Ben de çaldım, ben de çaldım.
bizi. Hadi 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 şunu da alın ya, şu Saturnata'yı da alın.
<laughs> Arkadaşlar her şeyimi çaldılar. Pislikler, gidin. Tamam gidin, her şeyim sizin olsun.
Hepsini çaldı.
<laughs> Her şeyim bizim zaten.
<laughs>
Her şeyini çaldık zaten ha, götürüyorum.
Ben size ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Gidin. Git git şuradan.
Harbiden ya.
Git, daha da çalma hadi git. Defol buradan baba, defol.
Hadi çık oyundan, ağlama.
Çıkacağım tamam, gideceğim zaten. Git sen de çık buradan, çık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şeyimi çaldılar. O kadar güzel brain rotlarım vardı ki hepsi gitti. Bakın sadece bunlar kaldı. Yani bunlar bunlar bunlar, inanamıyorum var ya, bu bir savaş ilanıdır. Görürsünüz ben bu server'ı hackleyeceğim ve hacker brainrot olarak onları trolleyeceğim arkadaşlar. Görür onlar gününü, görür. Evet, şimdi kendimize yeni bir giysi yapmamız gerekiyor. Evet, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Buradan e, güzel bir şey seçmemiz lazım. Yani bu sefer anlayamayacakları bir şey. Hiçbir şey anlamamaları lazım. O yüzden ben tung tung sahur olup o server'ı hackleyeceğim. Görürsünüz şimdi. Evet, bence bu güzel oldu. Beni gerçekten şöyle yürüdüğüm zaman brainrot sanacaklar. Gözüm falan da kapanıyor. Böyle böyle giderim. Yani beni anlamazlar. Şöyle şöyle yürürüm. Şimdi onları öyle bir trolleyeceğim ki hadi gidelim. Ben var ya onlara inat şimdi bunları da satacağım. Bu server'ı da hackledim arkadaşlar. Ben mesela buraya gelip yazı yazdığımda, mesela böyle dans yazdığımda Moni dans edecek. Ya babam ya da mesela buradan server'dan çık yazdığımda çıkacaklar. Ya da mesela zıpla dediğimde zıplamaya başlayacaklar. O yüzden çok eğlenceli olacak. Şimdi bütün yerlerimi açmam lazım ki onların güzel brainrotlarını çalacağım. Server'dan gittiğimi sansınlar. Tamam, üst katta da hiçbir şey yok. Şimdi şöyle brainrot olarak yürümeye başlayalım. O güzel brainrotlarımı geri almam lazım. Evet, şöyle yürümeye başlayalım bakalım ne diyecekler. Ha, gidiyorum.
Hop şu ezik brainrotlara bak ya. Hepsi ezik. Bende en iyileri var.
Aa, görürsün sen onları nasıl alacağım şimdi senden.
Harbiden bir de şu tung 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 sahurlar var ya, onlar çok ezik, hiç para vermiyor.
<laughs> Saniyede altmış beş para ne ya?
Bir dakika. O tung tung sahur var ya, hacker tung tung sahur. Bence onu almalıyız. Çok pahalı o. Ben aldım. Ben aldım.
Alayım mı?
Oo
Hayır ben
Aa, Eymoş'a
aldım
aldım.
gidiyorum. Aa,
Ben aldım.
vallahi aldım.
Moni'ye gidiyorum. Ece'ye gidiyorum.
<laughs>
Ben aldım.
Aa.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Lan nereye gidiyor bu? Bana gel.
Gel buraya, gel gel gel.
Bana gel. Ne olur bana gel.
Ben aldım. Ben verdim, en çok ben verdim.
Moni'ye gidiyorum. Moni'ye gidiyorum.
Hayır. Hayır. Oraya gidiyor.
Hani benden çok
Moni'ye
Yolunu çevir, yolunu çevir.
paranız yok.
gitti.
Hayır ya.
Dağılın. Dağılın lan dağılın.
<laughs> Yürü git lan.
Benden çok paranız yok. Boşuna boş gidin buradan.
Tamam arkadaşlar, böyle duralım, tamam mı? Burada böyle duralım. Şimdi Moni bizim ne olduğumuzu anlamak için bir yanımıza gelsin. Bakalım ne diyecek.
Şu Lia sayesinde çaldığım şu ineğe bakın ya. Bana var ya üç milyar para kazandırdı neredeyse.
Aa!
<laughs>
İnanamıyorum, bütün paralarımı çalıyorlar. Aa, şimdi Moni'yi görürsün. Nerede o Moni? Ha, gitti beni de buraya kilitledi ya. Nasıl çıkacağım ben buradan şimdi? O zaman hile kullanma vakti geldi. Şimdi kapıya açıl yazalım ve açıldığı zaman tamam. Sadece ben geçebileceğim arkadaşlar. Bakın izleyin. Aha, hile çalışıyor, yine çalışıyor. Kaçtım buradan, kaçtım. Şimdi o Moni'yi var ya dans ettireceğim. Nerede o Moni? Gel lan, seni nasıl dans ettiriyorum şimdi.
Lan bu çarkta ne kadar boş şeyler var ya.
Moni dans yazdım.
Aa!
Aha, Moni dans yazdım.
Lan, lan dans ediyorum kendi kendime. Lan niye dans ediyorum kendi kendime?
Nasıl dans ediyorsun öyle?
Ne dansı lan? Ne dansı?
Lan yemin ederim bilmiyorum, kendi kendine dans ediyor.
Lan. <laughs> Bir daha yapsana.
E, a, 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 bir dakika, bir daha yapacağım arkadaşlar.
Lan komik mi lan? Alın tokat size.
Şurada şöyle duralım arkadaşlar. Bir daha bir daha dans ettireceğim. Şimdi bu sefer Eymoş'u dans ettireceğim. Eymoş dans, hadi bakalım dans etsin. <laughs>
Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Oh, ben de dans ediyorum, ne
Lan dans ediyorsunuz
<laughs>
oluyor?
lan o iş.
Hop hop hop,
İkisi de dans ediyor.
<laughs> Hop
hadi Eymoş.
<laughs> Al, durun
hop hop hop.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
lan, durun lan, dans etmeyeceksiniz.
Aa, bana vurdu.
Dans etmeyeceksiniz.
Gel lan buraya. Sen gel buraya görürsün.
Tamam, şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Burası kimin beyziymiş? Ece'nin üstüymüş. Tamam. Ece'yi oyundan at. E, Ece'yi atmayalım. O zaman biz de gitmiş oluruz. O zaman ne yapalım biliyor musun? Babayı oyundan atıyorum. At yazıyorum. Bakalım baba oyundan çıkacak mı? Attım.
<laughs>
Çocuklar oyundan çıktım. Ne oldu? Kim attı beni?
Ha, sen çıkmışsındır ya da internetin gitmiştir.
<laughs> Sen boomer'sın ya, yanlışlıkla basmışsındır.
Biz seni nasıl açacağız?
Aha.
Oğlum oyundan atıldın diye ekrana bir şey geldi ama.
Ne alaka ya?
Evet çok ciddiyim. Bir dakika tekrar geliyorum.
Yalan söylüyorsun ha. Ağır yalan söylüyorsun.
Tekrar geldim.
Şimdi Eymoş'u da atalım bakalım. At yazalım. Eymoş'u da gidecek mi?
Dur bakalım şu brainrot'u bir alalım. Lan ne oluyor lan, tam brainrot almıştım, oyundan attı.
<laughs> Ulan ezik bilgisayarınız mı var? Patladı mı yoksa?
Yalan söyleme. Oyundan mı çıkıyorsun brainrot'tan çalmayalım diye? Hayır hayır, tam bir tane almıştım o zaman çıktı.
Şuraya geçelim, şuraya geçelim. Tamam tamam tamam. Şimdi arkadaşlar hazır Ece burada yokken ve üstünü kilitlememişken ben şunu bir çalayım. Ay canım şeyim benim. Oh, çalıyorum çalıyorum çalıyorum.
Lan biri benim brainrot'umu çalıyor. Kim çalıyor? Moni sen mi çalıyorsun?
Lan ben nasıl çalacağım? Niye çalayım? Bak bende yok.
Nerede? Nerede? Benim bezim? Eymoş geliyor. Eymoş geliyor, beni görmesin. Hayır, herkes buraya geliyor.
Oo ne güzel brainrotlar var ya.
Aa, görürsün senin hepsini nasıl alacağım şimdi. <laughs> Hemen buradan koşmam lazım. Hemen buradan gitmem lazım. Geldim geldim geldim. Oha çaldım.
Lan Moni benim şeyimi neden çalıyorsun? Gel buraya pislik seni pislik.
Vurma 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 vurma.
Aa!
Ay niye çaldın çabuk söyle.
Bunu bunu tamir edeceğim. Tamir edecektim ya.
Çabuk söyle. Hayır. Sen çok pisliksin.
Oo, Moni'ye bakın.
Ya git lan buradan, git buradan.
Gitmiş babamdan brainrot çalmış. Tamam, bu işime yarar. O zaman Moni'den iki tane çalarım ben de. Ay canım Graps'inin Medusi'nim ne kadar güzel değil mi? Ama brainrot taklidi yapmak çok zor arkadaşlar. Hiç hareket edemiyorum ya.
Lan Moni ne çalıyorsun lan benden?
Ya çalmıyorum bir şey. Bakacağım diyorum. Bakacağım. Kaç? Üç tane var zaten.
Ha bakacaksın.
Bakıyorum.
Hemen şuradan şöyle
Lan.
Bakıyorum.
tekrar yürüyormuş gibi yapalım arkadaşlar. Başa gidelim. Bu sefer beni kim alsın? Kime gideyim? Hmm, babaya gideyim. Moni'nin çalamadığı şey babadan ben çalacağım. Şuradan şöyle yürüyelim. Tamam tamam.
Eymoş bırak peşimi Eymoş. Eymoş.
Ha, bırakmam bırakmam, ver onu bana, ver onu ver onu ver onu.
Hop. Şu tung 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 sahuru ben bir alayım ya.
Hacker Tung Tung Sahur yine geldi.
Aldım.
Aha.
Benim bu sefer bırakın.
Hacker gelmiş. Gidin alın onu Eymoş. Hacker'ı al. Koş koş.
Yürü yürü.
Alayım alayım alayım, ver bana ver.
Ecoş yürü.
Lan Moni çalıyor.
Hayır benim o.
Ya ben alacaktım baba ya, sen niye aldın?
<laughs>
Hayır ben aldım ben aldım.
Aha, şuraya geçiyorum hemen arkadaşlar. Tamam.
Of be şöyle bir bakayım. Oha ya çok iyiymiş bu be.
Evet çok iyi çok iyi. Ee, güçlerini merak etmiyorlar mı acaba?
Ama hiç kimse bu inekten daha iyi olamaz tabii ki de.
Aa, benim ineğim o, benim ineğim. Beni sinir etme. Çıkın buradan. Aha, Moni saklanıyor ineğin içinde. Aha.
Moni çık oradan Moni.
<laughs>
Ha, ben değilim, ben değilim, ben değilim.
Eşek Moni, eşek Moni. Sensin eşek gibisin görüyorum seni.
Hayır, hayır değilim.
Moni'ye hile yapacağım. Moni sürekli babama vurup duracak. Vur yazdım. Şimdi bakalım ne yapacak. Aa, babama vurup vurup duracak şimdi.
Gel buraya. Aa, ne kadar hızlı vuruyorum lan.
Lan Moni ayağa kalkarsam seni döveceğim oğlum.
Gel buraya, gel buraya.
<laughs>
Sürekli vurabiliyorum.
Lan ne
Moni'ye
<laughs>
yapıyorsun sen?
bakın. Aa, nasıl vuruyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
Hadi şu kapılar keşke açılsa da çıkabilsem şuradan ya.
Çık lan şuradan çık.
Kapıyı açacağım. Hile yapıyorum. Açıl yazıyorum kapıya. Tamam bekleyin. Açıl yazdım. Tamam şimdi açılacak. Hadi çık Moni.
Aa, kapı açıldı.
<laughs> Hazır onlar gitmişken ben şu lavaka satırda satırnitayı çalıyorum. Ha. Oh, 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 oh. Kapı yıkım hala çalışıyor. Hadi kaç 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 Kaç.
Lan kim benim şeyimi çalıyor? Bak oğlum en pahalısını çalmayın.
Ben çalmıyorum hiçbir şey. Ben çaldım ha babalık, gel.
Yakalarsam sizi çok kötü döverim.
Gel ben çaldım, ne yapacaksın?
Neredesin? Gel buraya çabuk.
Oo, Ece'ye bak, bana iyilik yaptı resmen. Ha, çalıyorum hadi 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 hadi.
Gel lan buraya.
Ah, çaldım çaldım.
Pislik Ecoş seni. Pislik Ecoş.
Evet arkadaşlar, gördünüz mü? İki tanesini şimdiden geri aldım ve geriye kaldı iki tane daha. Onlar kimde ya? Kimde ki bilmiyorum. Moni'de mi? Acaba Eymoş'ta mı? Sinsi sinsi girip bir baksam mı şöyle? Ana, Moni'ye bak. Lavakka Saturna Saturnita burada. Moni, sen bunu kimden çaldın Moni? Şimdi var ya öyle bir şey yapacağım ki Moni patlayacak bu oyunda. Tamam, tekrar şöyle bir yürüyelim bakalım. Beni bir görsünler. Hacker tung tung sahur yürüyor. Almak isteyen yok mu he?
Lan hacker yine gelmiş, kimse yokken alıyor ben. Gel bana, gel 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 gel.
Alamazsın. Senin almaman lazım ya. Git şuradan, Ece falan alsın.
Aha.
Gel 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 lan, niye gelmiyor bu?
Aha. Gel lan buraya hacker. Gel aldım seni. <laughs> Eymoş.
Lan lan bana gel, ne olur bana gel.
Eymoş git şuradan. Eymoş git şuradan git.
<laughs> Hayır ya.
Gidiyorum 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 gidiyorum. Tamam arkadaşlar, şimdi Moni'ye öyle bir troll yapacağız ki. Nerede o? Nerede o? Yanıma gelsin bir. Buraya gelince arkadaşlar onu var ya taşa çevireceğim, taşa.
Tamam şöyle lazerimi de açayım. Kimse buraya giremez artık. Kimse giremez.
Tamam, şimdi şuraya hemen taş yazalım. Moni taşa dönüşsün. Tamam, şimdi şöyle izleyelim bakalım Moni taşa dönüşecek mi? Ana, Moni harbiden taşa dönüştü.
Lan. Lan ne oldu bana? Lan nasıl oluyor bu?
<laughs>
Yine taş oldum durduk yere.
Moni abi sana ne oldu ya? Taşa dönüştün, o nasıl oldu?
E gideceğim Eymoş'tan hesap soracağım. Gel lan buraya. Sen yaptın değil mi? Sen yaptın lan değil mi?
Ne oluyor ya?
Biri senin hacker tung tung sahurunu çalmış.
Ne oluyor lan?
Görmedim onu orada.
Ben çaldım.
Neyimi çalmış?
Lan babuş mu çaldı?
Tung tung sahurunu çalmış.
Yo ben çaldım, ben çaldım.
Lan tung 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 sahur yine kime gitti?
<laughs>
Arkadaşlar şimdi komut yazacağım ve herkes birbirine vurmaya başlayacak. Kavga yazıyorum. Bakalım ne olacak, hadi kavga edin.
Ne oluyor lan?
Aha.
Ne oluyor lan?
Lan gelin lan buraya.
Gelin lan buraya. Lan ben niye sana vuruyorum, niye?
Lan kendi kendine yürüyor. Kendi kendine yürüyor.
<laughs>
Ben size vurmak istemiyorum ama sürekli vuruyorum. Vurmayı bırakamıyorum. Nasıl oldu bu?
Ben de ben de ben de ben de bırakamıyorum.
Ben de bırakamıyorum.
Hemen şuradan şöyle bir yürüyeyim bunların yanına. Bakın birbirlerine nasıl vuruyorlar. Tokat manyağı yaptılar birbirlerini.
Çok fena
<laughs>
Aa, bırakın beni.
tokat atasım var. Gel buraya.
Bırakın beni.
Gel lan, atacağım sana tokat, atacağım sana.
Moni'yi serverdan atacağım şimdi. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle bir yürüyeyim şöyle. Moni serverdan at yazıyorum. Bakalım attım, Moni serverdan gidecek şimdi.
Ya beni kim oyundan attı?
Ben attım.
Ezik mi bilgisayarım, niye
<laughs>
Harbiden çıkmış, harbiden çıkmış.
çıktın?
Bakın arkadaşlar, beyzi bomboş.
Moni'nin P C'si patladı.
Ee, patladı bilgisayar, patladı.
Moni'ye bak, Remo Pippi kivi çalmış ama çalamamış. Hadi Moni geri gel. Senden alacağım bir şey kaldı. Gel buraya.
Oh Be Saturnita Saturnitam yaşıyor, yaşasın.
Nereye gitti o ya? Nereye gitti ya? Hemen yanına bir gideyim şöyle. Nerede o? Aha, Moni geldi. Çık bakayım sen oradan. Çık bakayım bir. Hadi şu kapıyı bir hackleyelim hemen. Hadi açıl açıl açıl. Aa, bu nasıl açılmıyor ya? Hemen açıyorum. Aa, açıl yazıyorum. Tamam, şimdi açılacak. Açıldı. Gir içeyim, içerideyim. Şu Rainbow Lavakka Saturna Saturnita'mı çalıyorum. Oley, çalıyorum be.
Eymoş gel buraya, sopa yiyeceksin ezik.
Ne yaptım yine? Ne yaptım yine?
Moni anlamadı bile.
Çaldın çaldın. Benim şeyimi çaldın.
Ee, çaldım ne olmuş?
Anlamadı bile, çaldım.
Eymoş'un üstüne saldırın. Hepsini çalın çocuklar. Aha bakın
Aa üçlü.
Lan Moni git lan.
burada ne var?
Aa <laughs> üçlü tralala tralalasını çalıyordum az kalsın.
Hayır, hayır yapmayın.
Evet, o da benimdi. Eymoş çalmış demek ki. O zaman tekrar hacker olarak yürümem lazım. Şuradan bir çıkayım şöyle. <laughs> Tamam, geliyorum Eymoş. Tralala tralalamı geri alacağım.
Oha, yine hacker geldi. Yine hacker tung tung sahur.
Sabahtan beri ben almayı deniyorum.
Aa, Eymoş'un üstü nerede? Tamam, buradaymış. Yürüyorum yürüyorum yürüyorum.
Yaşasın. Sonunda bana geliyor. Gidin lan, gidin alamazsınız. Kimse alamaz bunu benden başka.
Öyle öyle benden çaldın brainrot'ta alırsın işte ezik patlıcan.
Çıkın, çıkın, kapatıyorum kapımı. Hop, hadi görüşürüz.
Patlıcan niye dedi ya? Eymoş'a patlıcan dedi. Tamam, nerede benim tral?
Oh.
Tralalero tralalama bakın orada.
En sevdiğim petim de buradaymış. Yaşasın.
Her şeyimi sattım lan.
Niye sattın, satmasaydın?
Ya bu Eymen var ya, ne kadar gıcık ya.
Para vermiyor lan. Aa, bir dakika, bu hacker olduğu için hacker özelliklerim var yoksa.
Evet evet evet. Ha, bak şöyle yapalım ha. Yaptım bak, gördü beni.
O, oha beni onayladı. O zaman buna hackerlık şeyleri yaptıralım. Mesela ne yapabiliyorsun ki sen acaba? O yürüyor lan bu bir de.
Hadi yaptır. Evet yürüyorum, evet yürüyorum.
Dur gel gel. Benle gel, benle gel. Birinin base'inin arkasına gideceğiz. Gel Moni'nin base'ine gidiyoruz. Koş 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 koş.
Moni'nin benzine mi? Yürü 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 yürü. Hadi gidelim buradan. Ay, Eymoş'a bak nasıl kullanıyor beni.
Koş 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 koş.
Oo bak bak bak, sinsi sinsi arkalardan gidiyor. Seni sinsi velet seni. Hadi git, ne yapacaksın bakalım.
Nerede bu ya? Aa, bu kimin base'iymiş? Burada duralım. Burada bir sürü Vakka Saturnito var.
Orası benim, olmaz olmaz. Burayı kilitlemem lazım. Ee, tamam. Brainrot çalmama hilesi yapıyorum. Çalmak yasak yazayım. Tamam, bir daha benden asla çalamayacaklar.
Dur dur dur. Sen burada bekle. Sen şu kapıları aç bakayım. Ben hemen çalıyorum bir tane.
Hadi bakalım nasıl çalacaksın.
Lan, lan.
<laughs>
Çalamıyorum lan. Lan çalamıyorum lan.
Çalamazsın tabii.
Ya. Sahur eklesene şunu.
Eymoş ne yapıyorsun?
Lan Moni burada. Sahur buna bir şeyler yap. Dondur bunu. Aa!
Aa, Moni vurdu.
Aa, ne oluyor lan?
Moni vurdu. Sahur vuramaz ki.
Lan sahur ne işi var orada?
Moni bana niye vuruyorsun lan? Sahur şu Moni'yi hackler misin?
Lan ben nasıl vurayım sana?
Şunu dondur ne olur, dondur şunu.
Elimde bir şey vardı. Ya oha benim şeylerim burada. Gel lan buraya. A, alamıyorum bunu.
Çalamazsın. Yasakladım. Çalamaz arkadaşlar.
Benim şey burada.
Alamıyorum. Alamıyorum.
Benimkisi de burada. Demek ki bu kimin ki burayı kim kim yapıyor burayı? Benimkini çalmış.
Bu ne oğlum, hiçbir şey yazmıyor burada. Kilitlendim yanında, içeri giremiyorum. Sahurum içeride kaldı.
Eymoş bana bak Eymoş, Eymoş bana bak nelerini çaldı.
Lan ver lan onu geri.
<laughs>
Her şeyini çalmışlar. Tam ooo çalmış çalmış çalmış.
Hacker bana yardım et. Hacker bana yardım et.
Yardım ediyorum tamam. Hacker'a yardım edecek tamam.
Moni'ye yardım.
Hop hop a, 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 baba baba çekil
Moni'ye yardım.
Hacker bana yardım diyor.
şuradan.
<laughs> Hacker benim.
Eymoş bırak lan onu.
Lan.
Hacker peşimdeler.
Aa, olamaz.
Bırakın lan Eymoş'u, bırakın lan, gidecek lan gidecek. Hacker tung tung sahur Eymoş'a yardım etti.
Adamsın lan, adamsın lan. Kapıma da öyle bir kilit koy ki kimse giremesin. <laughs>
Pislikler.
Buraya şey yazalım, e, kilit yazalım ve kimse benden başka kimse giremesin. Şimdi giremeyecek tamam.
Oo çok iyi bir kilit lan bu.
<laughs>
Ne kilidi yaptırdın Eymoş?
Hacker.
Bekle lan, gireceğim. Gireceğim.
Giremezsin. Oo, bak yaklaşamıyorsun bile babuş, hadi yallah.
Giremiyorum lan.
Ya ben denedim ama içeri girilmiyor. Evet, Tung Tung Sahur buraya büyü yapmış.
Evet büyü yaptım ama Eymoş buradan gittiği zaman e, bakıyorum.
Sahur bana bak lan. Gel benimle yerine geç bakalım, sana bir şeyler söyleyeceğim daha sonra ama şu an burada dinlenmelisin. Ben gidiyorum, başkalarından bir şeyler çalacağım.
Tamam sen git sen git sen git zaten aa, bana güveniyor arkadaşlar.
Hiçbir şeyim kalmadı, hiçbir şeyim kalmadı. Bir tane bile.
Ezik Moni nasıl bir şeyin kalmadı?
Vallahi kalmadı.
Tamam şimdi hazır Eymoş bana güvenirken ben şunları bir çalayım. Evet çalıyorum çalıyorum çalıyorum. Oh, oh, kimse görmesin kimse görmesin lütfen. Tralala tralala bunlar hepsi benim.
Bana bakın, fil çaldım.
Bırak lan filmi.
<laughs>
Eymoş! Eymoş!
Ne oldu ne oldu ne oldu, ne var yine?
Tung Tung Sahur senin tralala trallalanı çaldı.
Ne? O nasıl çalsın oğlum?
Ne?
Lan harbiden ikisi de gitmiş.
Ya gidin lan buradan. Ha, gidin lan. Aa, beni sinir etme Moni.
Lan, lan bir şey söyleyeceğim. Bu sahura vurabiliyorum. Bu insan.
Yo değilim.
Ne?
Nasıl insan?
Evet.
Oğlum ama insan olsaydı burada bir şey yazardı. Burası boş base. Nasıl kilitliyor burayı bu?
Belki silmiştir.
Nasıl silmiştir? Öyle bir şey yapamaz.
Baksana tabelada da hiçbir şey yazmıyor. Gördünüz mü?
Lan yürüyün gidin lan.
Hiçbir şey yazmıyor.
Bence biri bizde var ya troll yapıyor. Biri bize dalga geçiyor resmen.
Sahur lütfen onu geri getir.
Anlamadım ki.
Sahur lütfen. Hani sen benim petimdin hadi.
Hayır git şuradan defol git istemiyorum sizi. Ece sen de git. Hadi gidin lan Moni sen de git. Hepinizi tokat manyağı yaparım ha.
Hey bak buraya bak buraya pislik.
Hayır bakmıyorum. Ne, ne oldu ne oldu? Git şuradan.
Bak bunu sıkarım kafana senin.
Aa. <laughs> Siz Hacker Tung Tung Sahur'a bir şey yapabileceğinizi mi sandınız ha? Ezikler. Şimdi arkadaşlar şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Hepsini dans ettiriyorum. Hepsi dans etsin bakalım. Hadi dans edin.
Aa, aa,
Ne oluyor lan? Lan dans ediyoruz.
Allah ne oluyor?
aa, ne oluyor?
Aa, bırakın bizi.
Ne oluyor?
Aa, tuzağa yakalandım.
<laughs>
Şimdi de hepsi taşa dönüşsün hemen. Taş yazalım. Aa, ya hayır hayır lan çek şuradan. Hadi lan yürü şuradan.
Aa, taş oldum, taş oldum.
Taşa dönüştüm.
Aa, yürü lan buradan.
Aa!
<laughs> Siz buradan çalabileceğinizi sandınız ama.
Lan pislik soru ver şunları, sana vuramıyorum zaten. Vurun. Aa!
Ha, vuramazsın tabii ben hacker sahurum.
Vuramıyorum, vuramıyorum, vuramıyorum. Ben de vuramıyorum.
Oo, hadi gireceğim, hız bobiniyle gireceğim.
Gel lan, gel lan. Hadi, aa.
Ya benim hiçbir skinim Tung tung sahur üstünde işe yaramıyor. Ne kadar güçlü. Hacker mı bu?
Hacker ya zaten.
Evet ben hacker'ım.
Hacker olduğunu bilmiyor musun?
Hacker'ım. Hacker'ım şimdi.
Hacker ya abicim, hacker ya, of
Şimdi ne yapacağım
Hop.
ya.
arkadaşlar biliyor musunuz? Hepsini serverdan atıyorum. Hepsini yazdım. Evet attım. Hepsini attım.
Lan ne oluyor lan?
Hepsini.
Çıktım ben.
Oyundan çıktım.
Lan oyundan attı. Oyundan attı beni.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Hepsini oyundan attım. <laughs> İşte böyle. Benden çalarsanız.
Hatta hepimizi mi attı?
Hı, evet hepinizi attım.
Ya nasıl hepimizi atabilir ki? İnanamıyorum. Bu da ne? Geri geri gidelim mi? Onu dövmeye çalışalım.
Nasıl döveceğiz?
Çünkü bu hacker hacker bizi hackliyor, anlamıyor musunuz?
Gelin. Çalacağız hepsini geri.
Aa, hepsini çalacaklar. Hayır.
Hadi hadi herkes gelsin.
Hayır arkadaşlar hayır. Bir dakika. Ee, hemen hile yazıyorum. Sonsuza kadar kilit yazıyorum. Tamam şimdi sonsuza kadar kilitlenecek. Burası asla giremeyecekler.
Lan içeri giremiyorum.
<laughs>
Nasıl giremiyorsun? Açın lan kapıyı.
Baksana giremiyorum, giremiyorum. Kırmızılık kalktı, yine de giremiyorum.
Nasıl?
Asla
Harbiden girilmiyor.
Hadi.
giremeyeceksiniz.
<laughs>
Asla. Çünkü burası benim. Bir daha da benden çalmayın. Ha. Bir dakika.
Robux'a kilit bile açılmıyor.
O Robux'u mu var lan bunun? Bu nasıl açıyor?
Lan açılmıyor, açılmıyor, çalışmıyor. Bunu denesene.
Bütün Robux'larımı bastım.
Nasıl ya?
Olmuyor, açılmıyor.
Lan ben onu on dakika önce denedim zaten. Enayiler açılmıyor.
<laughs> Tok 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 sahur lanetinden asla kaçamayacaksınız.
Nasıl ya?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese en iyi brainrot karakterleri gelsin.
Dans ediyorum lan. Dans ediyorum.
Hepinizi çok seviyoruz.
<laughs>
Ben nasıl hacklendim?
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye
Bay
Bye
bye.
bay.
bye.